Evet, bu doksan sekizinci yılını büyük bir mutlulukla, özellikle Ankara'da yaşayan, ikamet eden biri olarak büyük bir mutlulukla kutluyorum. Ee, Cumhuriyet'in başkenti Ankara. Mustafa Kemal Atatürk'ün kadim medeniyetimizi çağdaş dünyayla yeniden barışık hale getirmek için seçtiği ve bunun üzerine mimarisinden yerleşimine kadar titizlikle ele aldığı bir şehirdir Ankara.
Hı hı.
Kalbimizdir.
Kalbimizdir, değil mi?
Kalbimizdir Ankara.
Çok teşekkür ederim.
Bu seçim aslında Cumhurbaşkanlığı seçimini özne yapan bir seçim değil. Bu seçim bir manada başkanlık, Cumhurbaşkanlığı sistemi ile ilgili bir referandum niteliğindedir. Yani bunun altını çizmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçişle ilgili sandıktan çıkan neticenin sağlaması yapılacaktır bu seçimde. Dolayısıyla bu seçim Türkiye'nin sistem değişikliğine karar vereceği bir seçimdir. Sistem değişsin mi, devam etsin mi sorusu önümüzdedir. Tıpkı bundan önceki referandumda evet ve hayır bağlamına oturmuş seçim gibidir bu seçim. Bunun altını çizmek istiyorum. Evet, Türkiye bugünkü bu yeni geçtiği sistemle ilgili iyi oldu, hoş oldu, her şey tıkırında gidiyor diyebilecek çok az sayıda insanın yaşadığı bir ülkedir. Büyük ekseriyetle bu yeni sistemin Türkiye'nin hayrına, milletin hayrına, devletin işleyişinin hayrına bir sistem olmadığıyla ilgili şu iki buçuk üç yıllık süreç içerisinde toplumda bir kanaat oluşmuştur. Bunu sağlamanın, bu kanaati yeniden test etmenin yolu seçimdir ve bu seçimle beraber biz bu sistemin devam edip etmeyeceğine dair kararımızı vereceğiz. Peki bugün eğer bir mutsuzluk varsa, bu sistem çalışmıyorsa, devlet aygıtı bu sisteme göre yeniden organize edilememişse, bunun bahanesini dünde aramak, dünün üzerinden dünü yargılayarak bugünü aklamak mümkün olabilir mi? Merhum Demirel'in güzel bir lafı vardı. Derdi ki, bugünün çamaşırını dünün güneşiyle kurutamazsınız. Şüphesiz düne ait bugünkü tablonun ortaya çıkmasında hepimizin eksikliği var, görevde bulunan insanların eksikliği var, toplum olarak eksikliklerimiz var. Dünü sorgulamadan Geri duralım, dünü sorgulamayalım diye bir ifadem söz konusu değil. Şüphesiz düne ait sorgulanması gereken şeyler var. Ama bugünü yaşıyoruz. Bugün var ve bugün ortadaki tablo bu milletin hayrına bir tablo değildir. Devlet kutsal değildir. Devlet kutludur. Devleti kutsarsanız o başka bir şeyi önümüze çıkarır, iklimi önümüze çıkarır. Kutlu ne demektir? Hoşgörülü demektir, sevecen demektir, kuşatan demektir, okşayan demektir, hizmet veren demektir. Şimdi biz kutlu devletten kutsal devlete evrilen bir sonuç süreçteyiz. Peki kutsal devlet diye kutsadığımız o devlet kim? E görülüyor ki bu süreçte bir parti devletine doğru Türkiye kendini taşıdı. Dolayısıyla o devlet dediğimiz, sığındığımız, sığınmak istediğimiz o şemsiye artık toplumun tamamını içine alan, kuşatan, koruyan bir şemsiye olma özelliğini asgari zihinlerde kırdı.
Mesela şöyle bir şey Sayın Bakanım. Şimdi ben, hani siz beni çok uzun yıllardır tanıyorsunuz.
Estağfurullah. Tabii.
Şimdi mesela ben diyelim Sayın Erdoğan. Gördüm mü mesela devletin Cumhurbaşkanı hemen, çünkü Cumhurbaşkanı değil mi? Hemen ceketin düğmelerini ilikleyeceğim.
Bak.
O ayrı. Fakat bazen de kafa karışıyor. AK Parti lideri olarak konuşuyor. Mesela C H P'ye, İYİ Parti'ye, ona buna, farklı partilere, bazen muhalif kesimlere de sert eleştiriler yöneltiyor. Benim kafam karışıyor.
Şimdi yani şeyin üzerinden gidelim. Biz bir aileyiz.
Evet.
Cumhur'un reisi, ailenin reisi.
Evet.
Yani şöyle biraz daha küçültelim e, birimi. Bir e, üç kişilik, beş kişilik bir ev diyelim.
Evdeyiz. Heh, yuva.
Şimdi ailenin reisi. Ailenin reisi evin içerisinde problemli çocuk olabilir. E, sıkıntılı, e, aykırı, itirazcı çocuk olabilir.
Hmm. Hmm, hmm.
Kendisi gibi düşünmeyen insanlar olabilir o hali. Ailenin reisinin görevi, benim gibi düşünenleri severim, benim gibi düşünmeyenleri kapının dışına koyarım, onları aşağılarım, onları ötekileştiririm, onları azarlarım dediğinde o evde huzur olmaz. Hmm. Evin reisi, evin iaşesini adil paylaştırmak üzere o mutfağın içinden içine sokar. Eğer ailenin reisi o adil iletişimi değil de sevdikleri çocuklarına, sevdiklerine daha fazla ikramda bulunur, diğerine bir kaşık çorba alabilecek imkanı bırakmazsa orada huzur olmaz.
Adaletsiz.
Adalet.
Ha.
Bekayı, bekayı ya bu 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 iktidarın ısrarla E, beka sorunun üzerinden siyasetini şekillendirmeye çalıştığı bir ortamda söylüyorum.
Evet. Varlık yokluk meselesi.
Şüphesiz Türkiye, terör Türkiye için bir beka sorunudur. Şüphesiz emperyalist kuşatma Türkiye için bir te- beka sorunudur. Ama Türkiye için en önemli beka sorunu evin içindeki huzursuzluktur. Bu huzursuzluğu bir de üstüne katmerli bir ekonomik krizle karşı karşıya bırakmışsanız bu evin içerisinde itiraza da kulağınızı açmak zorundasınız.
Hmm.
Olup biteni görmek zorundasınız. Sayın Cumhurbaşkanı sokağı en iyi bilen siyasetçidir.
Doğru.
Fakat Sayın Cumhurbaşkanı üç senedir o sarayın içerisinde tamamıyla sokaktan kopmuş bir insan figürü olarak önümüzde duruyor. Yönetici figürü olarak önümüzde duruyor. Dolayısıyla hatta zaman zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleriyle gözünüze dizinize dursun ya şunları şunları yaptı daha ne olacak gibi sözler duyuyoruz. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın sokaktan kopuşudur. Ailenin reisi olarak evin içini tam dinleyememesidir. Bunu hangi sebepten böyle oluyor? Kuşatılmış mıdır? Başka bir ruh hali midir? Onu bilemem. Ama sonuç itibariyle ailenin reisinin evin huzurunu birinci derecede beka sorunu haline getirmek zorundadır. Eğer bunu beka olarak algılarsa ailenin reisinin dili ötekileştiren, cepheleştiren, kıran döken bir dil olmaktan uzaklaşır. Dünkü siyasette Sayın Cumhurbaşkanı ötekileştirerek, cepheleştirerek sandıkta bir netice almış, aldı. Buna bir şey demiyorum. Ama bugünkü karşı karşıya olduğumuz iklim artık bu cepheleşmeyi derinleştirmenin ciddi risklerinin olabileceği bir hali önümüze getirebilir. Allah muhafaza bunun hepimize bir maliyeti çıkar ve ağır bir maliyeti çıkar. O yüzden Türkçe çok zarif bir dildir Ee, İsmail Bey.
Evet. Hı hı.
Yani dillerin incisidir. Birine kızacaksanız, birine eleştirecekseniz bağırarak, yani sesinizi yükselterek değil, sözünüzü yükselterek ona iyi e, ambalajlanmış bir cümleyle eksiğini, hatasını söyleyebilirsiniz. Hmm. Küfretmek zorunda değilsiniz, bağırmak zorunda değilsiniz, onu hain ilan etmek hmm. zorunda değilsiniz. Yani Türkçe bu kadar güzel bir dil. Şimdi siyasetin dili, sokağın dili ki ben sokağın dilini daha edepli görüyorum. Siyasetin dili kavganın, çatışmanın her an tetikleyicisi bir dile dönmüşse, bundan da ailenin reisi siyaseten istifade edeceğim diye düşünüyorsa hepimizin aklını başına alması gereken bir halle karşı karşıyayız. Bunun tekrar altını çizmek istiyorum. Şimdi bir istihbarat bilgidir, bir kaygıdır, bir laf dolaştırılıyor ortada her neyse.
Ailenin reisine düşen görev böyle bir şeyin olmasına asla ve asla bu devlet müsaade etmez türü destekleyici, güven verici bir ifade olması lazım. Bu ortada yok. Peki biz siyasi suikastlerle falan yeni mi tanışıyoruz? Bizim bu yakın tarihimiz, asgari bizim yaşımızın el verdiği tarih içerisinde Türkiye'nin başbakanlığını yapmış Nihat Erim'in kafasına sıktılar. Allah rahmet eylesin Gül Sazak'ın kafasına sıktılar. Mesele burada birilerinin, bu ailenin içerisinde birilerinin bu işi yaptıracağı gibi bir sonuç çıkarmasın. Ama aileye dışarıdan müdahil olmak isteyen her türlü terör örgütü, her türlü emperyalist maşa bu konuda bu zemini kullanabilir. Duyarlı olmak lazım, dikkatli olmak lazım. Bu ikaz yapıldı, bu hatırlatıldı. Bundan sonra da bu meseleyi çok fazla üstüne giderek, seslendirerek e, gündemde tutmamak lazım. Ama devletin kolluk kuvvetleri, ailenin reisi bu konuyla ilgili Türkiye'nin bu tür operasyonlara açık hale gelebileceği endişesini taşıyarak asgari bu konuyla ilgili hepimize güven vermesi lazım.
Siz Meral Akşener gibi düşünüyorsunuz galiba bu konuda.
Ee, yani bir lafı çok daha fazla uzatmanın bence, çünkü yani amaç hasıl oldu bence burada. Yani burada böyle bir kaygı var.
Uyarı mekanizması işledi.
Evet, bu hasıl oldu. Bence bu, bu kıvamda tutmak lazım ama bu Sayın Cumhurbaşkanı ailenin reisinin de bir beyanı, bir açıklamasını gerektiren bir haldir.
Beyefendi konuşmadı ama Ömer Çelik falan açıklama yaptı. Yani siyasi cinayetler dönemi bitmiştir dedi.
Bu, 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 bu hepimiz temenni ederiz. Bu iyi bir açıklamadır ama yani hepimiz temenni ederiz.
Güzel.
Ama burada bu tür şeyler olmaz kesin hükmünü yanlış bulurum. Çünkü benim altmış iki yıllık yaş e, bu yolculuğumda buna benzer işte Türkiye'nin aydınları öldürüldü, şu oldu, bu oldu. Sonra bir başka e, işin gerekçesi haline getirildi ve Türkiye'de demokrasi intikaya uğradı.
Çünkü efendim bunu iktidarlar falan değil ama karanlık, sizin ifade ettiğiniz gibi karanlık bir takım amaçlar için birileri yapabilir.
Evet, evet, evet.
Mesela geç, yakın tarihimizde yine gazeteci büyüklerimiz öldürüldü, katledildi Uğur Mumculardan tutarak. Dün mesela organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Peker de bir takım muhalif gazetecilerin suikast listesi hazırlandığını iddia ediyordu mesela.
Evet, evet. Ya bunların hepsi korkunç şeyler, tehlikeli şeyler. Ama dediğim gibi burada iktidarın da ben bu konuda suçlanıyorum kompleksine katıl, kapılmadan çıkıp bu tür dışarıdan terör örgütleri, farklı emperyalist yapıların bu tür müdahaleleri olabilir endişesini dikkate alarak bizi rahatlatacak, güven verecek bir sözüne ihtiyacımız var.
Güzel. Peki. Çok makul aslında, son derece yerinde devlet bakışını sergiliyorsunuz.
Evet, evet. Evet, estağfurullah. İsmail Bey, ben bu aralar konuştuğum gençlerin bir kısmından ne iş yapıyorsun sorusunu sorduğumda ev erkeğiyim cevabını alıyorum.
Ev erkeğiyim diyorlar, öyle mi?
Ev erkeği. Şimdi bu çok vahim bir hal.
Yani nüfusun yüzde ellisi otuz beş yaşın altında ve diplomalı işsiz sayısı gelmiş bir yere dayanmış. Her ailede bir çocuk işsiz, iki çocuk işsiz. Ana baba büzülmüş, küçülmüş, ufalmış psikolojik olarak. Elinden bir şey gelmiyor. Çocukların psikolojisi bozulmuş. Ailenin içerisinde yas var. Dolayısıyla devlet herkese iş bulmak zorunda mıdır sorusu önümüzde değildir. Devlet kendi işleyişinin içerisinde iş bulmak zorunda olduğu gibi o gencin özel sektörde iş bulabileceği imkanı da, yatırımı da, e, kapasiteyi de hesaplamak zorundadır. Şimdi bu kadar işsiz gencin olduğu yerde ben biraz böyle vicdansız cüzdansız diye bir tasnif yapıyorum.
Vicdansız, cüzdansız.
Cüzdansız. Şimdi cüzdansızların sayısı her geçen misli misli artıyorsa asgari vicdansız diye tanımladığım buna duyarsız kalan çevrelerin dikkatli olması lazım. Yani ne diyor? Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değil. Bunu niçin söylüyor? Eğer komşunu açsa senin can güvenliğin yoktur, senin mal güvenliğin yoktur. Buradaki mesaj budur.
Hmm.
Şimdi elli metre arayla Uganda ile Hollywood şartlarını bir arada yaşatamazsınız. Çıkın şu İstanbul'un, Ankara'nın üzerine. Burada kocaman bir Pakistan var. Altyapısı, insan yapısı. Burada kocaman bir Afganistan var. Burada kocaman bir İran var. Ufacık bir Yunanistan var. Ufacık bir İtalya var. Ufacık bir İspanya var. Şimdi ufacık İtalya'nın, İspanya'nın eğer güvenliği, hayatı, işi, gücü diye bir derdi varsa bu Pakistan'ın farkına varmalıdır. Bu İran'ın farkına varmalıdır.
Suriye var Türkiye'de.
Yani, yani bu sadece Suriyeli göçmen, Pakistanlı göçmen demiyorum.
Değil, o anlamda değil diyor, anladım ben.
İnsan o yapımız, yaşam kalite, evet yaşam koşulları.
Evet, ben anladım. Suriye koşulları var.
Şimdi böyle bir Türkiye'de insanın yatağa falan huzurlu girmesi mümkün olabilir mi? Ben kanala gelirken otobüs durağındaki insanların yüzüne bakıyorum. Yanımızda şey trafikteki araç kullananlara bakıyorum. Taksiye bak. Ya bir tane gülen yüzü olmaz mı? Bir kahkaha duyulamaz mı? Yani ne oldu da biz böyle toptan bir moral çöküntü yaşıyoruz? Bunun sebebini sorgulamayacak mıyız? iki yüz tane üniversite açtım diye övünen bir e, iktidar var. Ya verdiğiniz diploma Türk parası bir kuruş etmiyor. Bizim sosyal bilimlerde bir öğrenciye ilkokuldan üniversiteyi bitirinceye kadar harcadığımız para üç yüz elli bin dolar civarındadır kamu olarak. Ve elli bin dolar da ailesi harcıyor. dört yüz bin dolara onun eline bir kağıt veriyoruz. Al bu kağıdı ve sen üniversite mezunusun.
İş bulacak onlar.
Ya bu böyle bir şey olabilir mi yani? Dünyada gelişmiş ülkelerin birçoğunda olmayan bilim, disiplinler burada fakülte olarak karşımızda. Yani elli altmış tane şey kamu yönetimi, elli altmış tane uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkiler fakültesi. Ne olacak bu? Ya bu, bu diploma yerli sermayenin muhatap almadığı bir diploma. Hmm. Kaldı ki uluslararası sermaye bunu muhatap alsın. Yani bizim eğitimden e, istihdama kadar bunun tamamını bir projeye dönüştürecek bir çıkış yolu aramamız lazım. Ya bunları yok saydığınız müddetçe cüzdansızların acısı, kızgınlığı birikince vicdansızların işi zor olur. Bu hepimizin adına maliyet çıkarır. Hepimizin adına.
Anlıyorum.
Şu anda İsmail Bey, yani on tane aileden emin olun ki beşinin evine uyuşturucu bulaşmış. Ya bundan daha büyük beka sorunu olabilir mi arkadaş?
Allah korusun.
Ya çocuklarınızı terör örgütüne teslim etmişsiniz. Ya uyuşturucu baronlarına teslim etmişsiniz. Ya ahlak yoksunluğu üzerinden bir sürü işin içine sokmuşsunuz. Şimdi dün ben bir Taksim'e çıktım, cami yapılmış orada filan. Ya ne kadar iyi plan yani, güzel plan. Ya arkadaş cami bizim için kıymetlidir ama o caminin arka sokağında yüzlerce genç erkek ve kız çocuğumuz etini satıyor ya.
Beyoğlu'nun arka tarafı.
Arka sokaklarda. Şimdi cennet nerede? Camiyi yaptırınca cennet olmuyor ki. Yani o etini satanın elinden tutup çekmediğiniz müddetçe, onu hayata kazandırmadığınız müddetçe veya onu o hale getiren bataklığı kurutmadığınız müddetçe birinci derecede devleti yönetenlerin bir vicdan muhasebesine ihtiyacı var. Yani bu kadar, bu kadar olmaz. Yok sayarak filan bu işin içinden, keşke yok saydığımızda bu iş kaybolsa. Böyle bir hal yok. Netice itibariyle biz tansiyon, siyasetin, iktidarın birinci görevi toplum tansiyonunu optimum düzeyde tutmak her manada.
En üst düzeyde.
Her manada. Hmm. Ekonomiden hayat tarzına kadar. Eğer siyaset toplumun nabzını optimum düzeyde tutmaz, yükseltirse bunun siyasete de, devlete de, topluma da ağır maliyet olur.
Çok önemli.
Bir ülkenin itibarı yaptığı saraylarla, bindiği uçaklarla yöneticilerinin ölçülmez. Bir ülkenin itibarı parasıyla ölçülür. Paranız pul olmuşsa Bunu pul olmaktan koru, ya paranızı koruyamamışsanız siz itibarsız ve tefeciye mahkum olmuş bir ülkesiniz. Gazi Mustafa Kemal'in iktisadi bağımsızlıkta vurgusu buydu. Şimdi Türk lirası pul olmuş. Bu hal şüphesiz ki irdeleniyor. Niçin bu rakamlar karşımıza çıktı? Bunun yönetimle, sistemle, mevcut sistemle alakasını sorguladığınızda karar vericilerin, bu konudaki tek karar vericinin, e, benim yani Sayın Cumhurbaşkanı ben ekonomiyi iyi bilirim, ekonomistim diyor. Ya farklı, farklı bir şeysini, yani farklı bir şey söyleyemem. İddia onun iddiası. Eğer ekonomi iyi biliniyorsa, asgari ekonomiyi iyi bilen, ekonomiyle ilgili iyi bilenlerle de bu konuyu istişare ederek bir yol haritası çıkarır. Bunlar olmadı. Bu sistem anlaşılıyor ki bu alanı bizim canımızı sıkacak bu tabloyu çıkarıyor. Şimdi Sayın Akşener, ben Sayın Akşener'e hem kabinede birlikte çalıştık, hem aynı partide milletvekilliği yaptık.
Evet.
Dolayısıyla yakınlığım münasebetiyle tanıyorum. Başından itibaren Türkiye'nin önünü kapatmam diye bir iddiası vardı ve bunun gereği olarak da, o iddiasının gereği olarak da ben Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım dedi. Bu kıymetli bir şeydir.
Hı hı.
Zaten kendisinin ifade ettiği Cumhurbaşkanı modeli ve Cumhurbaşkanı şeyi Almanya'yı örnek vererek şey yaptı. Bu e, Sayın Akşener'in kişiliğiyle filan örtüşen bir şey konum değil, e, pozisyon değil.
Ha, sembolik Cumhurbaşkanlığı Akşener'e uymaz.
Evet, Akşener'in icracı ve mücadeleci bir kimliği var.
Tamam. Anladım.
Dolayısıyla elini taşın altına sokmak istediği, icrayı istediği gibi bir hal var ve dolayısıyla bu hali de gerçekleştirebilmek için partisini de birinci parti yapacağım diye bir iddiası var.
Başbakan.
Bu ben, bence saygın bir karardır.
Siz bunu siyaseten doğru bir hamle olarak okudunuz.
Evet, ben doğru bir hamle olarak görüyorum.
Hmm.
Ee, netice itibariyle burada bir fedakarlık da söz konusudur.
Evet.
Yani yine Süleyman Bey'in ifadesidir. Hiçbir fani Cumhurbaşkanlığı koltuğunu, adaylığını, asgari adaylığına, aday adaylığı olmak için çırpınan insanların olduğu bir Türkiye'deyiz.
Tabii, tabii.
Bunu elinin tersiyle itemez.
Gitmez, tabii.
Yani hayal eder.
Herkes hayal eder dedi. Evet.
Şimdi buradan geri adım atmak, iddia, bu hem demokrasimiz adına çok kıymetli bir şeydir.
Ha.
Hem muhalif seçmenin moral değerleri açısından kıymetli bir şeydir. Hem Sayın Akşener'in kendi kişiliğinin, kendi o icracı mücadeleci arayışının da bir belirtisidir. Bunu, evet, belirtisidir.
Önemli bu yorum bu. Çok önemli. Gürcan Dağdaş acaba nasıl yorumluyor?
Ya şimdi ne diyeyim yani İsmail Bey? Ne diyeyim yani? Devlet bu kadar çürütülür mü?
Yani bu, bunun bir izahı yok. Yani devletin tapusuna çökeceksiniz. Devletin kadrolarına referansla insanlar yerleştireceksiniz. Ya burada bu devleti biz nasıl tarif edebiliriz ya? Biz kabile mabile miyiz ya? Aşiret miyiz ya? Biz devletiz. Kocaman bir devletiz yani. Şimdi bu çok can sıkıcı bir şey. Hele devletin polisiyle zabıtasının karşı karşıya gelip birbirinin üstüne yürümesi, yani bunu nasıl izah edeceğiz? Sokaktaki insana bunu izah etmek mümkün olabilir mi? Şimdi anlaşılıyor ki bu vakıflara, bu yine bu cemaat FETÖ FETÖ işinden de intikal eden bir şeydir. Bu vakıflar üzerinden dün FETÖ'nün yaptığı, yerleşik hale geldiği hali şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın oğlu ve yakınları tarafından bu vakıflar üzerinden hem devlette kadrolaşmak hem devletin mülküne, tapusuna müdahale etmek gibi bir hal çıkarmışlar. Bunu yakıştırmıyorum.
Peki.
Bunu yakıştırmıyorum. Özellikle bu ekonomiyle ilgili bir cümle edeceğim.
Tabii efendim, buyurun, buyurun.
Şimdi iktidar yetkilileri sürekli bir pembe tablo çizmeye çalışıyor. Buna ait bir anekdotla ben şey yapayım, vaktinizi de fazla almayayım.
Lütfen. Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi iki yalancı yalan yarıştırıyormuş. Yalancının biri demiş ki, benim dedemin bir ahırı vardı. At bu kapıdan girip diğer kapıdan çıktığında doğum yapardı. Yani on bir ay at yürüyor ahırın içinde ve çıkarken doğum yapıyor. Diğer yalancı, ya o da laf mı demiş ya, benim dedemin bir bastonu vardı demiş. Bulut güneşin önüne geçtiğinde bastonu uzatır, bulutu çeker, güneşi seyrederdi. Birinci yalancı yalanın yan, e, eksik kaldığını a, e, düşünerek, peki deden o bastonu nerede saklarmış demiş. Senin dedenin ahırında demiş. Şimdi iktidar yetkilileri yalan yarıştırıyorlar. Yani ekonomiyle de hayatın her alanıyla ilgili yalan yarıştırıyor. Oysa hepimiz her şeyi görüyoruz ve her şeyin farkındayız. Hepimiz her şeyi görüyoruz ve her şeyin farkındayız.
Peki, peki. Tamam, sorunlarımız var. Ama herhalde büyük bir devlet ve büyük bir milletiz hep beraber. Gelecek yine de aydınlık değil mi?
E tabii buradan çıkacağız. Ve bu sefer farklı bir şey olacak. Demokrasi denilen o işleyişi buradan çıktığımızda daha güçlendirmiş olacağız. Ona inancımız daha pekişmiş olacak.
Çok güzel, çok güzel.
Çok kıymetli bir şeydir bu, çok kıymetli bir şeydir. Bu kadar fakirliğe, işsizliğe rağmen sokağın tansiyonu yükselmiyorsa Bu halkın demokrasiye olan inancı ve sandıkta irademi koyacağım iddiasının sonucudur. Bunu demokrasimiz adına da büyük bir şey görüyorum. Savunma paktı olarak görüyorum. Bir güzel söz var. Duvar ne kadar yüksek olursa olsun gökyüzü ondan daha yüksektir. Buradan çıkacak Türkiye. İnşallah itibarlı, inşallah mutlu insanların olduğu bir Türkiye. Bu temenni değil. Bu enerji var burada. Bak üç, evet bu üç bin altı yüz ek gösterge ve benzeri konularda çarçur edilen paramızın yüzde onunu, beş müteahhite tanıdığımız ayrıcalığın yüzde onunu Türkiye'de bu konularla ilgili hiçbir problemi kalmamış insanların yaşadığı bir ülkeye dönüştürebilirdik.
İnanıyorsunuz. Peki.
Hepimizden büyük Türkiye var.
Çok teşekkür ederim.
Parti rozetlerimizi aşan bir Türkiye var. İnançlarımızı, kültürel, etnik önceliklerimizi aşan bir Türkiye var. Vatana ana demişiz biz. Anamıza el sürdürmememiz lazım.
Peki, çok teşekkür